Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün doğal şampuan yapacağım. Saç dökmek için o kadar faydalı ki kükürt sabunu var. Bu çok faydalıdır. Önce bir kaşık keten tohumu, birkaç tane karanfil. Bunu kaynatacağım. Bunu tencereye ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak kaynar suyu var ekleyelim. Bunu beş dakika kaynatacağım bunu. Bunu rendeleyeceğim. Kükürt sabunu aktarlarda bulabilirsiniz. Bunu rendeleyeceğim. Sabunumu rendeledim. iki bardak kaynar su ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu içinde böyle eriteceğim. Sabunumu böyle erittim. Çok güzel olmuş. Böyle de çok güzel. Bu da böyle jelini verdi. Böyle sıcak sıcak süzeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu biraz daha karıştıracağım. Böyle hepsi eritim. Lavanta yağı ekleyeceğim.
Biraz badem yağı ekleyeceğim. Hakiki zeytinyağı ekleyeceğim biraz. Bunu şimdi soğumaya bırakıyorum. Şampuanımız da hazır. O kadar faydalı bir şampuan ki e, kepeğe karşı, saç dökülmeye karşı çok faydalıdır. Saymakla bitmez. Bunu haftada iki üç sefer böyle saçınıza sürün, duşunu alın. Çok faydalıdır. E, duştan sonra da iki kaşık elma sirkesi, iki kaşık suyla karıştırın. Saçınıza sürün. Böyle o kadar parlatır ki çok faydalıdır. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.